Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyun hilelerimizin ilk videosundan bahsedeceğim. Şimdi ilk vi- hile videomuz için C S ikiyi seçtim ben. Niye C S iki? Çünkü aktif olarak Counter Strike iki oynayan bir insanım. Yani normal C S'yi de çok oynuyorum. Her neyse. Şimdi ben Shark Hack adlı hileyi kullanacağım. Ee, Shark Hack'i ve config dosyasını, yani benim hazırladığım kendi config'imi şeyden bulabilirsiniz. Discord sunucumuzun hileler kısmında C S iki var zaten. Oraya tıklayıp bulabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi asıl önemli olaya geldik. Hileyi açarken hata veriyor. İstenmeyecek uygulamaları kapattığımız zaman da bu ayar şöyle girişteydi şu anda. Hemen uygulama ve tarayıcı denetimi diyelim. Geçmiş temelli koruma ayarları diyelim. Şu en aşağıda istenmeyecek uygulamaları engelle var. Şunu kapattığınız zaman zaten bir sıkıntı olmaz. Yani dediğim gibi hile temiz. Hatta şöyle bakın, e, gerçek zamanlı koruma aktifken bile kullanabiliyorum ben hileyi. Ya bu ayarı yaptığınız zaman sorunsuz bir şekilde başlatırsınız. Ben bunu söylemeyi de unutmuştum. Neyse, şimdi hemen oyuna geçelim, size onu göstereyim. Öncelikle şöyle Shark iki açalım. Bu arkada açılıyor. O sırada biz oyunumuzu da açalım bu arada. Başlatılıyor. Shark Hack'te geldiğiniz zaman şu tiki kaldırın eğer o paranın yüklenmesini istemiyorsanız onaylayın. Tekrar onayladığınız zaman da işlem bitti artık. Oyuna geçince göreceğiz. Bir de oyun içi arayüz aç kapı olayı nasıl oluyor onu da anlatayım. Insert tuşu her klavyede bulunur. Insert tuşuna bastığınız zaman tak diye açılıyor. Yani hiç şey yapmıyor, hiç geciktirmiyor sizi. Her neyse arkadaşlar, oyunumuz açıldığında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz de açıldı, oyunumuz da açıldı zaten. Şimdi olaylardan kısaca bahsedeceğim. Visual'da E S P var. E S P Wallhack, Luggage Bot, Aimbot. Inventory'de e, Skin Changer diyebilirim. Hani istediğiniz kaplamaları vesaire seçiyorsunuz ve bunlar envanterinize yükleniyor. Birazdan göstereceğim. Profile girdiğiniz zaman Fake Prime seçkin oluyor. Mesela bunu yaptığınız zaman seçkin aktif ediliyor. X P ve level, bunlar da aynı Ranked'daki seviyeleriniz. Premier'de wins ve puanlarınız vesaire vesaire. Buraya geldiğimiz zaman bizi izleyenler listesi, Spectator list, izleyenler listesi, Auto Accept, Ranked'da hani otomatik seçmeye yarıyor. Reveal Money, Disable Smoke dediğiniz zaman da örnek veriyorum smoke atıyorsunuz ama o smoke adamlar smoke'dan vuramadı ama siz hiçbir sıkıntı yaşamadan vurabilirsiniz. E, settings çok rahat zaten, yani config yükleme olayı sadece. Ben şöyle kendi config'imi yüklüyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle envanteri gösterelim şimdi size. Bakın görüyorsunuz. Yani her şey var neredeyse. Çok güzel şeyler de var bu arada. Ben bir de şu, şu güzel bir şey ekleyeyim. Eldiven ekleyeyim ya. Bu eldiven sarmıyor artık. Bakın görüyorsunuz zaten eklediğim kısmını. Sürücü eldivenleri. Abi bir şey var mı? Hmm, siyah araba. Oo, bu fena değil. Evet diyorum. Direkt envanterime eklendi. Teçhizatı görüntüle. Bir iki takım içini değiştir deyip şimdi oyna diyelim. Evet. Ee, Deathmatch girelim hatta. Hileyi kısaca göstereyim size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız başladı. Şu aşağıda biri var. Sağda kimse var mı diye kontrol edeyim dedim. Ha, solda varmış. Evet, soldan yedik. Arkadaşlar bu arada hile gerçekten de mükemmel, hani birçok farklı fonksiyonu var hilenin. Şimdi saymaya kalksam vallahi zaman yetmeyecek. Çok uzun video olacak gereksiz yere. O yüzden gerek yok. Size kısaca birkaç olaydan bahsedeceğim. Birincisi aimbot ve ikincisi de banlatma olayı. Şimdi banlatma olayı, siz kıyıda köşede pusan adamı vurursanız, hani böyle çıkıp direkt adam vurursanız zaten her türlü banlanırsınız. Ama eğer e, şey yaparsanız, önce sağınıza sonra solunuza dönerseniz o zaman bir sıkıntı olmaz. Aimbot olayına değinmek istiyorum şimdi de. Şimdi arkadaşlar aimbot olayı da sol tuğa bastığınız, hani ateş ettiğiniz an aktifleşiyor aimbotunuz. Birkaç saniye böyle, birkaç saniye diyorum işte, birkaç mermi böyle düzgün gitmeyebiliyor ama max iki mermiden sonra direkt adamın kafasına doğru vuruyorsunuz. Yani hilemiz kısaca bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bir içerik olmuştur. Eğer beğendiyseniz videomuza like atıp bir de kanalımıza da abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda hoşça kalın.